Selam arkadaşlar. Bu konumuzda HDD ve SSD disklerimizde okuma veya yazma hızını komutlarla otomatik veya elle nasıl kontrol edebiliriz ve CMD penceresinin rengini otomatik olarak nasıl değiştirebiliriz, bunu göstereceğim. Diskimizin okuma yazma hızını belli aralıklarla kontrol ederek hızında, performansında ne kadar düşüş olmuş bunu tespit edebilirsiniz. Disklerimizde okuma yazma hızı gerçek değerlerin altındaysa performans nasıl artar, bozulma var mı yok mu nasıl test edebiliriz? Daha önce görsel hazırlamıştım. Linklerini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Masa üstünde bir tane not defteri oluşturalım. Öncelik olarak komutlarımızı hızlı bir şekilde yazayım. Daha sonra komutlarımız ne anlama geliyor, bunları açıklamasını yapacağım.
Komutlarımızın yazma işlemi tamamlandı. Bunlar ne anlama geliyor, hemen kısaca açıklayalım. @echo boşluk off timeout boşluk slash t3, yani 3 saniye ekranda zaman belirleyecektir. Color E yap. CMD ekranının rengini değiştirecektir. CLS ekranı temizle. Choice boşluk slash m, diskinizin sıralı okuma yazma hızını test etmek ister misiniz? Burada if yüzdeler içerisinde error level eşittir eşitse 2'ye go to boşluk end, bu komutu yazmanız gerekmez, bunu belirteyim. Şu şekilde de çalışır. Dikkat ederseniz şu alt kısımlarda yazmadım. Bu şekilde de çalışır, bunu belirteyim. Winsat boşluk disk, diskinizin sıralı okuma yazma hızını test eder. Echo timeout t eşittir t boşluk 3, yani 3 saniye ekranda 3 saniye çıkacaktır. Color 20 CMD ekranının rengini değiştirecektir. Yine aynı choice M, C diskinizin sıralı okuma yazma hızını test etmek ister misiniz? Bu sefer ise diskinizde bölüntüler varsa bu isteğe bağlı, örneğin CD şeklinde böldünüzse winsat boşluk disk boşluk tire drive, başına tire işareti koymazsanız komut hata verecektir. Yazım kuralları vardır. Bu yazım kurallarına dikkat etmezseniz hata verir. Boşluk test etmek istediğiniz dizin harfini iki noktayla yazmanız gerekir. Daha sonra tekrardan timeout ve color komutlarını yazmamız gerekir CMD ekranın rengini değiştirmek için. C diskinizin sıralı yazma hızını test etmek ister misiniz? Sıralı yazma hızını nasıl test edebiliriz? Ayrı ayrı okuma yazma hızını. Winsat boşluk disk boşluk tire sequential'ın kısaltılmışı seq yazmamız gerekir. Boşluk tire write boşluk tire drive, test etmek istediğimiz dizin harfi. Daha sonra diskimizin sıralı okuma hızını test etmek ister misiniz? Okuma hızında da write yerine read yazmamız gerekir. Diğer tüm yerler aynı. Rastgele okuma hızını test etmek için ise winsat boşluk disk boşluk random, yani random'ın kısaltılmışı run, tire run boşluk tire read boşluk tire drive, test etmek istediğimiz dizin harfi, hangi dizini test etmek istiyorsanız. Yine buradaki komutlar CMD ekranımızın rengini değiştirecekler 3 saniye içerisinde. Diskinizin rastgele yazma hızını test etmek için ise bu kısma kadar aynı, sadece read yerine write yazmamız gerekir. Başında tire işaretini yazmayı unutmayın. En sonda choice m, diski yenilemek ister misiniz? Winsat boşluk disk boşluk tire flush flush boşluk T drive boşluk C2 nokta yazıp komutumuzu bitirdik. 2 nokta n echo, echo işlem tamamlandı. Pause, exit yazarak komutumuzu bu şekilde tamamlayabiliriz. Yazım kolaylığı açısından ben kopyala yapıştır yaptım. Komutlarımız aşağı yukarı aynı olduğu için ufak tefek yerlerinde değişiklik yaptık. Siz de bu şekilde birini yazdıktan sonra kopyala yapıştır yaparak bu kısımları değiştirebilirsiniz. Değişmesi gereken kısımları. Biz bu kısımda neden Türkçe karakter kullanmadık? CMD ekranımızda Türkçe karakter kullanırsanız bozuk karakterler olarak gözükecektir. Burada Türkçe karakterler kullanmamaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi ben hiç Türkçe karakter kullanmadım bu Choice M'den sonra açıklama kısımlarında. Komutumuz bittikten sonra bunu dosya, farklı kaydet. Öncelik olarak masa üstüne kaydedeyim. Daha sonra C dizinine alacağım. Dilediğiniz ismi verebilirsiniz. Yalnız uzantısı .bat olmak zorunda. Kayıt türü tüm dosyalar diyelim. Masa üstüne başarılı bir şekilde kaydettik. Hatalı işlemler yapmadıksak başarılı bir şekilde çalışması gerekir. Bunu iki farklı şekilde taratabiliriz. Birincisi elle, ikincisi otomatik olarak. Elle nasıl yapabiliriz? Üzerine sağ tıklayalım ve yönetici olarak çalıştır seçeneğini seçelim. Yönetici olarak açmazsanız komutlar çalışmayacaktır. Gördüğünüz gibi CMD ekranımız açıldı ve 3 saniye sonra yazı rengi değişti. Diskinizin sıralı okuma yazma hızını test etmek ister misiniz? Klavyeden Y tuşuna basalım. Diskimizin sıralı okuma yazma hızına veya rastgele yazma hızına ulaşmış olduk. Disk random 16.0 read, yani random rastgele okuma hızı 800 saniyede 810 MB'mış. Disk sequential 64.0 read, yani sıralı yazma hızı 1495 MB'mış saniyede. Disk sequential write yazma hızı, sıralı yazma hızı ise 1236 MB'mış. Gördüğünüz gibi CMD ekranımızın arka plan rengi de değişti. Daha sonra C diskinizin sıralı okuma yazma hızını test etmek ister misiniz diyor. Diskinizi böldünüzse C, D diye bunun için yapabilirsiniz. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Tamamen size kalmış. Klavyeden Y tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi CMD ekranımızın arka plan rengi değişti ve aynı değerlere ulaşmış olduk. Diskimizin rastgele ve sıralı okuma yazma hızına ulaşmış olduk. C diskimizin sıralı yazma hızını ayrı bulmak istersek klavyeden yine Y tuşuna basalım. Bulmak istemezseniz N tuşuna basarak çıkış yapabilirsiniz. Y diyorum.
Diskimin sıralı yazma hızı 1236 MB. Okuma hızını test etmek için yine klavyeden Y tuşuna basıyorum. Dikkat edin ve arka planı da değişecektir. Diski yenilemek ister misiniz? Y tuşuna basalım. İşlem tamamlandı. Herhangi bir tuşa bastığınız zaman CMD ekranından çıkacaktır. Bu şekilde sıralı okuma yazma hızını veya rastgele okuma yazma hızını bulabilirsiniz elle. Otomatik olarak bunu nasıl yapabiliriz? Bunun için arama kısmına görev zamanlayıcısı yazabilirsiniz veya çalıştır penceresini açalım. Task schd.msc komutuyla da ulaşabiliriz. Biz bat dosyamızı silinmemesi için C dizinine atabiliriz ve sürekli buradan otomatik olarak taramasını sağlayabiliriz. Görev zamanlayıcı açıldığı zaman biz o iki farklı yöntemle yapabiliriz. Birincisi görev oluştur, ikincisi temel görev oluştur diyerek yapabiliriz. Görev oluştur diyerek ilk yöntem. Başlığına dilediğiniz başlığı verebilirsiniz. En yüksek ayrıcalıklarla çalıştır. Buradan Windows Vista, Windows Server 2008 kalabilir veya Windows 10 seçebilirsiniz, size kalmış. Tetikleyiciler kısmına geldiğimiz zaman yeni diyelim. Görevi başlat zamanlamayla seçili olsun. Ben eğitim videosu çektiğim için günlük seçeceğim. Siz burada aylık veya haftalık seçebilirsiniz. Aylık örneğin Ocak mesela 3'er aylık periyotlar halinde taratmasını istiyorsanız bu şekilde seçebilirsiniz. Bu ayların hangi günü tarasın? Örneğin ayın birinde tarasın gibi bu şekilde seçebilirsiniz. Belirttiğim gibi ben eğitim videosu çektiğim için şu anda göstermek için günlük seçiyorum. Şu anda saat 16 geçiyor. 20 geçe ayarlıyorum. Eylemler kısmına geldiğimiz zaman biz C dizinde kaydetmiştik. Konumu belirtmemiz gerekir. Koşullar kısmına geldiğimiz zaman laptop kullanıyorsanız bilgisayar pil gücüne geçerse durdur ve görevi yalnızca bilgisayar AC gücündeyse başlat seçeneklerini devre dışı bırakabilirsiniz. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman görev başarısızsa şu aralıkla yeniden başlat. Örneğin Bir saatte bir kez yeniden başlatsın gibi. Şu anda 20 geçe otomatik olarak diskimizi tarayacaktır. Bakalım, kontrol edelim. Bakın, tam 20 geçe CMD ekranımız açıldı ve yazı rengimiz değişti. Klavyeden Y tuşuna basarak tarama işlemini yapabiliriz. Diskimizin okuma yazma hızını bulabiliriz. Yine 2 saat 3 saniye sonra CMD ekranımızın değiştiğini göreceksiniz. Şu anda arka planda birçok işlem yaptığım için diskimizin okuma yazma hızının düştüğünü görüyoruz. Arka plandaki uygulamaları kapatıp yeniden baktığımız zaman bu değerlerin yükseldiğini göreceğiz. Devam etmek istiyorsanız Y tuşuna basarak devam edebilirsiniz. İkinci yöntemde bu şekilde test edebiliriz. Diğer yöntemi de hemen göstereyim. Temel görev oluşturda aynı mantık. Örneğin dilediğiniz ismi yazabilirsiniz. Açıklama kısmına dilediğiniz yazabilirsiniz. Örneğin burada size önerim aylık olarak seçin. Ben eğitim videosu çektiğim için günlük olarak seçmiştim. Burada programı başlat seçili olsun. Biz C dizinde kaydetmiştik. Son dediğimiz zaman belirttiğimiz gün ve tarihte diskimizi otomatik olarak tarayacaktır. Bu eğitim videomuzda diskimizin okuma yazma hızını komutlar ile otomatik olarak nasıl bulabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.